Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'a girdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir adamım var arkadaşlar. Çok efsane bir adam. Ben bu elbiseyi bayağı aradım aradım. 3-5 kere aradım, sonunda buldum. Çok güzel bir elbise arkadaşlar. Bir de oyuna yılbaşı özellikler gelmiş, yılbaşı özellikleri. Size bir Brookhaven'da bir gizli yerler göstereyim mi? İki tanecik. İki tanecik biliyorum ben arkadaşlar. Birisi polis yerinde saklanmacı. Ay, üç tanecik biliyorum. Birisi polis yerinde, birisi hastanede, birisi de benzinlikin orada. Bir tane daha hatırlıyorum, tamam. Şimdi geldi aklıma da. Tamamdır arkadaşlar. 4 tane gizli geçit biliyorum ben. Şöyle gidelim. Polis yerine. Polis yazıyor. Of. Ben suçlu değilim ha. Beni suçlu zannetmeyin ha. Ben suçlu değilim arkadaşlar. Merdivenden çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle yukarı çıkacağız. Sonra iyice yukarı geldim mi arkadaşlar? Ay ne oldu? Dur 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 dur. Heh. Geldik ya buraya arkadaşlar. Ana arkadaşlar, bunu hiç görmemiştim. Yılbaşı özelliği olarak ne gelmiş? Bakın. Çok iyi. Ama sürünmüyor. Tamam, şu an işimiz ondan değil. Gelin buraya arkadaşlar. Sonra buraya geliyoruz. Şuraya geldik ya çatısına. Buraya geliyoruz. Burada saklambaçta buraya böyle saklanabilirsiniz arkadaşlar. Burada hiçbirisiniz göremez. İsterseniz kamerayı şöyle yapıp dışarıyı görüp arkadaşlarınız da görebilirsiniz. Hadi ikinciye geçelim. İkinciye gidiyoruz arkadaşlar. Merdiven lazım olacak ikincide. Biraz ekranı şöyle yaklaştıralım. Yavaş yavaş da akşam oluyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş akşam oluyor. Ekranın ışığını biraz daha çoğalttırdım. Akşam oluyor ya, parlak görünüyor siz daha iyi. Geliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Hem arkadaşlar şuradan giriş var hem içeriden giriş var ama ben bunları hiç kullanmadığım için diğer taraf bir tane daha giriş var, oradan gideceğim.
Buraya geliyoruz hastanenin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, geldik. Sonra şurada tam merdiven almanıza gerek yok ki. Sanırım. Evet, yok. Buraya geliyorsunuz. Şuradan da bunun tepesine çıkıyorsunuz. Bakın, burada bir merdiven var. Ama o merdivenden işimiz yok. Burada bir cam var. Ve hastanenin eski yeri arkadaşlar burası. Ben de burayı yeni öğrendim. Ben de hiç bilmiyordum. 2 dakika önce geziniyordum biraz. Burayı buldum. Geldim işte. Aha bak, orada şuradan da giriş var. Şuradan. Şimdi de şeyin oraya gidelim. Benzinlikçinin oradakine.